Selamlar. Artık Truva'ya saldırmaya hazırız. Aslında son bölüm olarak düşünüyorum. Truva'yı bir görmek istiyorum.
A well-placed blade.
Truva atını inşa edemedim.
Sickness ends many ambitions.
Bayağı bir 4 turn istiyor. Bu zorluk seviyesinde. Başka zorluk seviyelerinde sanırım daha az.
I can make war.
Yani bir turn'de falan yapılıyor.
Even the greatest army has limits.
Truva'nın garnizonuna saldıramıyorsunuz. Onun için şu arkadaki buraya ne yapabilirim? Yok. Truva'nın garnizonuna hiçbir şekilde müdahale edemiyorsun.
They will not know what to believe.
Tamam. Bizim elimizdeki ordu full. İçine ajanı koydum.
Agamemnon's
Şöyle bir ordumuz var. Gidelim görelim. Neyse günahımız.
strike hard!
Çekelim. Tamamen garnizon ordusuyla beni durdurmaya çalışacak. Savaşalım ya, görelim. Çünkü belki de bu serinin son videosu olabilir. Tabii kazanırsak. Sisli havada olmaz. Bekle. Yağmur. Birimlerin boştayken yorgunluklarının geçmesi daha uzun sürer. Bekle. Yağmur. Allah Allah. Vay be, yağmurlu bir havada gireceğiz Troy'a. Peki. Şimdi Truva'nın girişlerine bir bakalım. Burada bir kapısı var. Kapıların Space'e bastığınızda kapıların ve kulelerin atış şeyini göremiyorsunuz. Ancak mouse'u götürmeniz lazım. Adam buradan gelecek. Dış yardım. Dış yardımda da hemen hemen hiçbir şey yok. Truva'nın içerisi böyle. Bence gayet basit bir tasarım. Yani modcular bu mod paketleri çıktığı anda, modlamaya açıldığı anda neler neler yapabilir siz düşünün. Kapı. Aslında şöyle bir plan yapsak. Buradan gelen yardımı kessek. Ardından vaktimiz var. Bir saatlik bir savaş. Ardından bir girmeye çalışalım. Ben önce bu arkadaşların geliş yolunu bir kapatayım. Şöyle yapalım. Ok yağmuruna tutacağız. Ardından şu charge eden ünitelerimle böyle koyalım. Artı baltalıları koyalım. Kiklops'u sürmeyeceğim ortaya. Canının gitmesini istemiyorum. Chariot'ı buraya koysak. Bizim Menelaus'u getirsek. Bunların kaçmasını istemiyorum. Başla. Ne çıkabilir ki? Adamı iki tane ajanla full canını götürdük.
The enemy is receiving reinforcements.
Ne olabilir yani en fazla? Hemen dal.
Şu chariot'ları sürmeye çalışıyorum. Adamların üzerinden geçirmeye çalışıyorum.
Your hero is under attack.
Aslında bunlara çok fazla ok harcamasak mı? Bir tanesi yok oldu bile. Baksanıza oklarının yarısına yakınını harcadılar. Ortalama %60-65 ok harcandı. Bence fazla harcadık. İçeri girerken zorlanabiliriz. Dönüp kaleye bakacağım. Bütün ünitelerini bana doğru koymuş. Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Bakın buradaki kapı boş. Burada bir kapı var. Buradan tırmanmaya çalışabiliriz. Şimdi okçuları surlarda 1, 2, 3, 4, 5. Bütün okçular surlarda. Buraya kafalama girersek %99 alamayız. Orduyu aslında ikiye böleceğim. Şöyle yapalım. Bütün herkesi şuraya bir toplayalım. Şu kapıyı General ve Kiklops'la kırıp içeri girmek istiyorum bir şekilde. Kiklops'la General'i buraya alalım. At arabası da gelecek. Kapı kırıldıktan sonra içeri koşacak. Artı balta şampiyonları sanırım benim değdiği anda en fazla hasar veren ünitelerim bunlar. Hemen hemen bunlar, evet. Balta şampiyonları. Bunların hücum bonusu 41. Ama hücum bonusun kapılara çıkarken, surlara tırmanırken hücum bonusunu kullanmıyorsunuz. Kapıyı kırdıktan sonra şöyle bir şey yapabiliriz. Önce atlıyı süreriz içeri. Kapının önünde büyük ihtimalle büyük bir savaş olacak. Önce atlılarla, ardından bu balta şampiyon atlılarla, ardından Kiklop'la, ardından da bu balta şampiyonlarıyla charge ederiz. Onları da getirelim. Başka şimdi benim 103 70 103. Bunlar <clears throat> şu iki ünite ok atışlarına karşı en dayanıklı ünitelerim. Kulelerin falan agrosunu bununla aldıktan sonra diğer ünitelerle tırmanabiliriz. Şöyle yapacağım. Yani şunu duvarın sağına, bunu duvarın soluna. Bu kapıyı kırmaya çalışmayacağım. Direkt duvardan çıkacağız. Elimde range üniteler var ama Acaba bunları da mı götürsek? Bunları da katalım. Burası tamamen çıkma üzerine olsun. Buradan tırmanma yapacağız. Başka sıralamanın ardından hangi üniteleri koysak? 103. Kahraman baltalı savaşçılar. Bunlar agro alıyor. En az hasar 36 ile bunlar da var. Bunlar da agro alsın. Şöyle yapalım. Bunlar da duvara tırmansınlar. Ve biraz oyalasınlar. Et kalkanı. Ölecekler biliyorum. Ölmeleri için var zaten. Ve esas hasar beklediğim benim bu şunlar. Burada kaç tane tırmanma yeri var? 3, 6, 8. Evet. 3, 6, 8. Böyle koysak. 2, 3, 4, 5, 6. 8 tırmanma yeri var. 6'sını kullanacağım. Adam benden kıllanmaya başladı. Ben sol tarafa ünite yığdıkça o da geliyor. Kuleden hasar görmeyiz değil mi? Evet. Şimdi içeride bir atlısı var. Okçularını hareket ettirmedi. Bu iyi bir haber. Bu hatta çok iyi bir haber. Bir okçu bir sapancı getirmiş. O kapıyı kırmakta pek zorlanmayacağız. Bir de kulelerin arasında bir ölü alan bakıyorum. Kulelerden etkilenmeyecek. Bakın şu çizgi tam şurası. Tam şurası kulelerden etkilenmiyor. Oraya da bunları getirelim. Böyle yaklaştıralım. Bir şey daha çekiyor. Okçusunu hareketlendirdi. Mi acaba? Çekiyor sanırım. Burada çok fazla direnişle karşılaşacağımı zannetmiyorum. İki tane Hektor'un seçilmişi, Hektor'un seçilmişi. Güzel, güzel. Bu kapıya çok fazla önem vermiyor. Onun cezasını çok fena çekecek.
Ne oluyor? Bir tane daha sanırım okçu geliyor üzerime. Olsun. Ya burada 3-4 tane birim okçu sapancı olmadığı sürece endişelenmiyorum. Bunları bir öne koyalım. Ardından bunlar charge edecek. Bunları saklıyorum. Şunlar charge edecek. Açık bir yol bulsak şöyle tam karşıda. Şimdi okçuların girebileceği bir alan şurası var gibi gözüküyor. Evet, okçusunu getiriyor. Burada azalmaya başladı. 3 okçu kaldı. Burasını ben şöyle bir CTRL 1 yapıyorum. Ve kilitliyorum. Bakın buraya daha kaç tane ünite getirecek. Şu savaş arabası beni endişelendiriyor biraz. Kapıyı kırdıktan sonra içeri girdiğimde kesinlikle üzerime sürecek. Üzerime sürdüğünde bayağı bir problem yaşarız. Ben kendi savaş arabamı dediğim gibi eğer olursa burada oluşacak o yığına daldıracağım. Baltaları yığına daldıracağım. Ardından savaş arabası biraz oyalasın. Şuralarda adamı oyalayabilirim. General getiriyor. Getirsin. General getirmesi bizim için çok iyi. Çünkü bütün general kesme özelliklerimiz var. 2, 3. Güzel güzel. Aynen böyle devam et. Artık menzili yaklaştırıyorum. Tam da limitte durmuşuz. Herkes yerini aldı mı? Bu adamın desteği geliyor. Generali de geldi. Bence herkes yerinde. Hadi savaşı başlatalım.
Strike true! Masters of war! Forward we go!
Çok merak ediyorum. Daha da fazla ünite çekiyor. Generalini de çekiyor. Güzel. Bırakın çeksin. Aynı anda simültane saldırmak zorunda değiliz.
Ready to serve!
Yaklaştırıyorum. İçeriye önceden ne kadar hasar verirsek kârdır.
Moving up!
Evet, generali burayı terk ediyor. Birçok üniteyi çekiyor. 3 okçusu burada. Bence artık geyik yapmadan bir oyunu durduralım. Bütün emirleri vermeye başlayalım. Şimdi bu Spearman hemen kapı kenarlarına çıkacaklar. Evet. Ardından bu üniteleri gönderiyorduk. Kimse birbirinin ayağına basmasın arkadaşım. Süper oldu bu. Tek tek vermemize aslında gerek yok ama emin olmak için doğru mu? Evet. Şimdi bu üniteler buradan pek bir iş yapamayacak bunlar. Bu da aynı şekilde. Esas hasarı burada vermeye çalışıyoruz. Bunlar oyalamak için çıkabilirler aslında. Şöyle yapalım. Bu ikisini seçelim. Şöyle çıkartalım. Devam et. Atı yaklaştırıyorum.
Your warriors are attacking the gates.
Dışarıdan verebileceğim her hasara ihtiyacım var. Kapı %17. Gayet iyi kırılıyor. At arabasını buraya getirmiş. Generali de getiriyor. Şimdi biz o at arabasına bir ilaç getireceğiz. Okçusu terk etti. Pardon, sapancısı terk etti orayı. Gelen desteğe yardırıyorum. İkinci generalini de getiriyor. Burası bomboş. Buradan çok fazla böyle kendimizi zorlamamıza bile gerek kalmayacak. Ben de bir yandan okuyorum. Çok önemli değil. Bu elemanların yok, hiç önemli değil hem de. %56. Birazdan evet, tam tahmin ettiğim gibi. Beklediğim ünitelerin canları azaldı.
Your ladders have a foothold on their walls.
Ama benim için önemli olan şu üçü. %69. Bu çocuk kaçsın. Aslında buradan tırmanalım mı? Bu savaş arabası nerede ya? Götürdü galiba. Sıkın abi, ne bulursanız sıkın. Sizin mühimmatınızın bitmesi gerekiyor. Güzel. Şimdi bu üniteler hemen aşağı inecek. En kritik üniteler onlar. Şu da çıktığı anda o da inecek.
The enemy gates have been destroyed.
Enemy gates destroyed. Girelim içeri. Gir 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 gir. Atı getir. Hemen baltalıları getirin. Acil. Şu generali keselim. Hadi abi. Hadi hiç geyik yapmadan şu generali çıkar aradan.
Atı getir abi. Atı getir. Atı getir. Koş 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 koş. İçeri sok atı.
One of your units has no more ammunition.
Hemen in aşağı. Sen de hemen in aşağı. Şu üçü. Değil ama şu ikisi. Buraya insin bakalım. Çok güzel.
You are about to capture the gates.
Harika. Harika. Özelliğimizi açalım. Generali direkt çıkartalım. Benim canım fazla gitmedi. Kiklops da hayatta. Böyle bir dolaştırıyorum. İçeri girin çocuklar. Adamı yanlış karar vermeye zorlayacağım. Generalini götürdü. Şimdi biz içerideyiz işte. Harika. Hadi o general artık düşsün ya. Bizim oklar bitti sanırım. Şöyle yapalım. Kalenin önüne koşalım.
The foe has sighted your hidden units.
Hadi artık. Siz ikiniz aşağı inin. Aşağı in abi.
Hades has claimed the enemy hero.
Güzel. Hero gitti. Şimdi. Üstüme ne gelirse dal. At arabam biraz oyalıyor adamları. Daha verimli kullanalım abi. Go general. Koş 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 koş. İçeri içeri içeri. Bunlara dalın. Harpiyiz, bir şeyler yap. Güzel kitledik. Çok güzel kitledik. Kaçıyorlar oradan. Girin içeri abi. Bu generali bana verin. Şu kaçanları kovalayalım. Bir daha gelmesinler. Bunu çekiyorum. Diğer tarafta işler nasıl? Diğer tarafta işler harika. Harika.
Your warriors are losing heart.
Çocuğu mükemmel yakaladık generali.
Victory!
Kapıyı niye alamıyorum hala? Sen bunu kovala. Bitti abi. Burada hasar alsak bile çocuğa bir charge etsem. Çekin kılıçları. Güzel. Bunlar da gitti. Şimdi şuraya yardım edelim. Bu taraf iyi gibi de kötü gibi de.
Aldık. Aldık. Biraz. Bir tek şu biraz can sıkacak. Şunlardan bir tanesini charge ettiriyorum. Bu artık.
You have lost a unit.
Bir bitirin artık hadi. Deli gibi ok yemeye başladım hadi.
Duty and honor! Accentuate them! Destroy them!
Güzel. En önemli ünitesi kaçtı. Güzel, bunlar da kaçıyor. Yakalayabilir miyim? Ve surlara çık.
You have captured the gates.
Şunu sura çıkar. Sen değil. Sen. Kapıyı da ele geçirdik. Aklım burada. Biraz korumaya çalışacağım. Unuttum üniteyi. Ne oldu? Kiklops'un canı süper. İçeride bir ünite var. Onu kes. Burası açıldı. Buna dal. Tarafı aynı anda yönetmek kolay değil. Orada hala o aktif bir okçusu var. Bir de şu beni sinir etti. Arkamdan giren tipleme. Bana saldırsın. Özelliğimi de açıyorum. Şimdi charge edeceğim arkadan. Bu kanadı yok ettik. Yok, bitti bitti. Bu kanat yok oldu. Oraya yardım, acil yardım gerekmiyor. Bence.
Your warriors have been routed.
Beklediğimden daha yavaş. Kapı önündeki direnç. Bu ne? Şunu dalsana abi. Biz seni niye koyduk buraya? Alın şuna. Gelin geri. Peki hadi kapıyı es geçemeyeceğim. O belli. Kiklops. Adam son kozunu oynuyor. Benim bütün two-hander'larım gitti mi ya?
Victory is close enough to taste.
Alıyoruz. Truva'yı alıyoruz.
Menelaus! With me! Gonna gut you!
Bunlar nasıl kesemedi bunlar hala?
Awaiting orders! Bows ready! Menelaus! Axes! Vengeance!
Vay be, Truva'yı aldık. Buraya kadar.
They're running from combat!
<gasps> Adamı yere oturttu. Güzel. Muharebeyi sonlandır. Vay be. Nerede benim hatun? Verin bakayım hatunumu. Pirus zaferi. O baltalıları kaybettik. İşgal et, yağmalı, yerle bir et. Yak yık ya. Truva muruva kalmasın. Yakın burayı. Miletos'u öldürmüşüz. Benim hatun nerede?
Not a chance. Not really an option.
I cannot do that.
Benim hatun nerede? Giritli, Atikalı ki... İnanmıyorum. Bir dakika. Bana görevi vermediği için... Sen ciddi misin? Görev tetiklenmediği için sanırım, emin değilim. Troya'yı yakıp yıkmama rağmen
Menelaus of Sparta.
hatunu kurtaramadık. Hedefler. Yok edildiğine veya Helen'i ele geçir. Troya. Nasıl yani?
Menelaus of the
Bilseydim ben Troya'yı yıkmazdım. Helen'i ele geçir. Fraksiyonların yok olduğundan emin ol. Destansı misyonu zincirinin tüm adımlarını tamamla. Epik misyonlar Giritli. Menelaos'u Knossos'a götür. Okey. Peki. Tamam. Tamam. Buradan sonra artık zaten salmıştık. Buradan önce. Bu seri burada bitsin. Truva'yı görmüş olduk. En azından yenmiş olduk. Truva'nın içerisindeki garnizonun <laughs> ne olduğunu görmüş oldum. Kolay olmayacak. Konfederasyon işine girişmedik. Mesela sizin eğer oynayacaksanız kesinlikle konfederasyon olayını düşünün. Yapmaya çalışın. Bakar mısınız? Adam her yeri aldı. Şamben bütün dünyayı aldı. Bütün Yunanistan'ı. Orada eksiğimiz var. Sonraki modlar çıktığı zaman, istediğim modlar çıktığı zaman tabii ki bu seri devam edecek. Yani oyunu genel olarak özetlemek gerekirse bence bütün Total War oyunlarından biraz daha farklı bir oyun. Saga oyunu için fazla iyi. Kesinlikle standalone tek başına bir Total War oyunu olma kapasitesi var. Savaş mekanikleri güzel. Kanı bekliyorum. Ve hani biraz daha böyle yavaş savaşlar olabilir. Bakalım onlar modlar çıktığında belli olacak. Tabii ki oyun daha Steam'e çıkmadığı için Steam Workshop'ta yok herhangi bir mod. Mod Database'de var. Nexus'ta var modlar. Ama dediğim gibi estetik modlar, öyle çok elle tutulur modlar yok. Biraz daha böyle modlar iyice otursun. İşte Radius falan modları gelsin. Yeni bir seriye başlarız. Çünkü bu seride öğrendik. Beraber gördük, öğrendik. Gerekirse en zorda oynarız. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Crusader Kings çıkacak. Kaç? Bir haftası kaldı. Kendinize iyi bakın.